Günaydın arkadaşlar. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Zeytini kavrulmuş şekilde yapıp denediniz mi? Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben bu yöntemi rahmetli anneanneciğimden öğrenmiştim. Sizlere de nasıl yaptığımı anlatayım. Öncelikle Marmara Birliği'nin turuncu renkteki bu zeytiniyle yapıyorum. Diğerleriyle denedim ama aynı lezzette sonuç alamadım. Zeytinimizi bir kabın içerisine boşaltıp güzelce yıkıyoruz birkaç su. Ben bu aşamaları çabuk geçsin diye pek çekmedim. Sonra yarım saat kadar suyun içerisinde bekletiyorum tuzu iyice çıksın diye. Zeytinin içerisine üç yemek kaşığı kadar sıvıyağ katıp güzelce karıştırıyorum. Bu zeytin gerçekten çok lezzetli oluyor. Hepinizin denemesini tavsiye ediyorum. Daha sonra fırın kağıdına döküyorum. Genellikle ben bu zeytin pişirme işini hamur işi yaptığım günler fırın yandığında hemen onun peşine fırına veriyorum. Ayrıyeten fırın yakmıyorum. Şimdi fırında nasıl pişirdiğimi de kısaca anlatayım. yüz seksen derecedeki yanan fırında hemen şimdi bu zeytinimizi e, süreceğim. Fırında tam altı dakika bekledikten sonra fırını kapatacağım. Fırının içerisinde soğumaya bırakacağım. iki üç saat, tam fırın ne zaman soğursa o kadar zaman bekleyecek. Bu zeytinlerde fırından çıkmış hali. Görüyorsunuz, kavrulmuş, suyun içine çekmiş. Lezzeti iki kata ulaşmış. Gerçekten denemenizi öneriyorum. Daha sonra buzdolabı kabına boşaltıyorum. Siz de bu tadı deneyin. Benim bu zeytinimin tadına bakanlar çok beğeniyorlar. Gerçekten öneriyorum. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın. Tekrar görüşmek üzere. Sağ olun.